Merhaba arkadaşlar. English Home'a geldim. English Home'da %50 artı %50 indirim varmış. Hadi girelim bakalım şimdi. Siz de abone olun. Evet, bu pikelerden başlayabiliriz. Çünkü önümüz yaz. Pike vakti geldi. Çift taraflı kullanımı varmış bunun. Geçen seneki pikeler işte ya. Bildiğimiz pikeler. <laughs> Tek kişilikleri 500, çift kişilikleri de 600 lira arkadaşlar. Evet. Güzeldi ama. Hiç fena değiller. Sonra arkadaşlar bunlar da 700 lira. Böyle bu da çift taraflı pike, 700 lira fiyatı. Evet, güzel güzel renkleri var. Bakın bunun renk tonları da çok güzel. Evet, bunlar 700 lira arkadaşlar. Yerleştirdik. Bakın bunlar da alezler arkadaşlar. Böyle tek kişilik olanları 420 lira. Çift kişilik olanları da ne kadarmış? 800. Bakın bu pikelerde 350 lira arkadaşlar. Böyle 350 lira fiyatları. Evet, bunlar da 700 liraymış. Bakın bu yemek takımı arkadaşlar 3500 lira. 2000 lira. Şu tatlı tabağını göstereyim. Çok şık. Gayet güzel.
Şunu da.
Evet, bakın bu sahanlar arkadaşlar 650 lira. Böyle bir şey. 650 lira fiyatı. 850 lira bunlar. Sonra 800 lira bunlar. Böyle kapaklı.
Bakın bu döküm tencereler 2300 lira, 3400 liradan inmiş arkadaşlar. Gerçekten demir döküm yani. Çok fena. Evet. Bu döküm tavalar ne kadarmış? 1500 lira ya. 700 1500 lira galiba, evet. Evet. Bu gördüğünüz tencere 28 santim döküm tencere yine. 2800 lira bunun fiyatı. 375 liraymış bunlar. Seramik. Böyle kaseler kocaman. Evet. <coughs> Burada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bakın 100 lira bunun adet fiyatı. Ondan sonra arkadaşlar 350 lira bu. 350 lira. Şöyle göstereyim. Kaydırmazlı tepsi. 350 lira. 950 lira bu ayaklı sunumluk. 172 lira bu servis tabağı. 125 lira bu servis tabağı. Evet, 250 lira bu çukur tabak. Bakın 500 lira bu salata kasesi. Bunlar 100 lira arkadaşlar. 100 lira. Bu şekilde yeşili ve pembesi var. Bunlar 60 lira. Bunlar indirimli fiyatlarımız. Evet. Bunlar da ikili olarak satılıyor ve ikili mi bunlar? İkili mi? Dörtlü mü? Kaçlı? Allah Allah. Bir dakika bakacağım. Evet, ikiliymiş arkadaşlar. 350 lira fiyatı. Bakın. Güzel de. Şıkır şıkır. Evet, 107 lira bu boncuklular. 150 lira bunlar arkadaşlar. Bakın 375 lira. Çok şık. 375 lira. Yer olacak var ya. Dolduracaksın eve bunlardan. Ne olacak acaba sonra? Evet. 1150 liraymış bunlar. Tabii %50 artı %50 indirim oluyor. Bakın şu gördüğünüz çerezlik 700 lira. Böyle standıyla birlikte 700 lira. Böyle kutularda satılıyor.
Bu da 500 lira arkadaşlar. Kahvaltılık. Bakın bunlar 750 liraymış. Arkadaşlar. Böyle. Bunlar ne kadar? Bunlar da 750 lira. Evet. Bunlar böyle 750 lira.
Pardon, geçebilir miyim?
Tabii ki. Evet. Bunlar da iki kişilik fincan takımları arkadaşlar. 625 lira fiyatları. Türk kahvesi fincanı küçük. Bunlar 950 lira. Bunlar da iki kişilik. Bakın, 806 lira bunlar.
Tanesi.
Evet, bunlar da 450 lira. Çok güzel değil mi? İkili satılıyor arkadaşlar. Çay koymuşlar. Bakar mısın? Bu kocaman şeyde çay mı içilir? Belki de içilir, bilmiyorum. İçine içiyordur da. Evet, çok güzel ama. Bakın. 450 lira fiyatı. Şöyle. Arkadaşlar kocanızla kendinizi alın. <laughs> Ay. Alın alın. Bakın bunlar altılı olarak satılıyor arkadaşlar. 750 lira fiyatları. Yo, 750 lira değil, 250 lira fiyatları. 250 lira güzel. Şuradaki 750'yi gördüm de. İndirimli fiyatı 250 lira. Evet, bu benim takımımdan. Bakın. Yeni aldım bunu. Şu ikisi arasında kalmıştım. Ama bunu aldım. Porseleni böyle incecik koyarken falan insan böyle makineye dizerken bir korkuyor ama yine de değer. Çok güzel. Ay. Evet arkadaşlar, böyle işte. Tivim. Düşürmeden hallettik ya. Neyse. <laughs> Evet, bu kupalar arkadaşlar 179 lira. Bu kupalar arkadaşlar 200 lira. Evet. Ay çok güzel ya her şey. 250 lira bunlar, üçlü bardak. Sonra bu üçlüler 150 lira. 200 lira bunlar. Bakın bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor ve 337,5 lira fiyatı. Bunlar 200 lira. Her şeyi göstereceğim böyle sırayla size. Bakın bunlar da kaçlı? 300 lira. Altılı mı? Kaçlı bunlar? Kaçlı ya? Üf.
Üçlü üçlü arkadaşlar. 300 lira fiyatı. Evet. Bakın bu başucu sürahisi 300 lira. Bu şekilde. Şu bardakların güzelliği peki şaka mı? İncecik. 250 lira üçlü olarak. Bakın bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. 450 lira böyle ikili olarak satılıyor. İkili mi satılıyor? Evet, iki kişilik. Böyle rengi var. Böyle rengi var. 450 lira. Bakın bir de böyle rengi varmış. Evet. Güzel. Sonra bunlar 400 lira arkadaşlar. Altılı olarak satılıyorlar. Böyle kutularda. Bakın bunlar 350 lira. Çok güzel. Evet. Bunlar 500 lira arkadaşlar. Bakalım bu nasılmış. Bunlar da çok güzeller. Evet, tabakları çok güzel. Ne kadar bunlar? Şöyle ay bir bakayım. Mesela bu şeyse eğer ki 430 liraysa bu da öyledir. Çünkü tabakların kalitesi aynı. Evet, bu bile aynıymış bakın. 430 lira. Çok beğendim arkadaşlar. 550 lira bu mesela. Işıl ışıl o kadar güzeller ki. Şuna bakın. Evet, 550 lira bunlar böyle. Bunlar da 350 lira. Bakın bu gördüğünüz 2500 lira. Böyle kapaklı. Bir de böyle tutma saplar oluyor ya bunların hepsini. Onlardan. Sonra arkadaşlar başka ne var yok. Evet. Bunlar 200 lira bu şekilde. 3 tane saklama kabı. Evet. Bunlar arkadaşlar 62,5 lira. Bunlar 100 lira çekmece içi. Böyle şeyleri. Saklama kapları. 125 lira bunlar. Kılıfı yıkanabiliyor. Gayet kullanışlı bir şey. Evet. Sonra arkadaşlar bakın 30 lira bunlar. Bunlar da çok güzel değil mi? 30 lira. Bunların bir de böyle bordo kapaklıları var. Bakın bunlar 200 lira.
Bunlar 200 lira. Baya böyle büyük boylar. Şu küçük olanlar 100 lira. 150 lira bu süzgeç. 200 lira bu süzgeç. Bunlar ne kadarmış? 150 lira. Evet. Bakın. Bu saklama kapları 125 lira. Evet. Biraz da aksesuar çekelim. Bakın. 500 lira. Çok güzel. Bunlar da 500 lira. Bunlar da 500 lira. Şu 150 liraymış. Yani bu seramik, bunlar porselen. O yüzden o kadar büyük fiyat farkı oluyor. Evet, 600 lira bu. El yapımı. Görüyor musunuz?
Geç şu tarafa, çok elleme sen.
Bu da 500 lira. Bakın bu 300 liraymış. Evet, bunlar 500 lira. Bunları hiç sevmedim ama hiç güzel değil. Hatta çok kötü ya. Evet. Bakın. 300 liraymış bunlar. Kuş figürleri var. Evet. Bu tarafta da böyle masa saatleri 500 lira. Şunlar 600 lira bakın. Evet, bunlar 300 lira arkadaşlar. Bakın bunlar da böyle üçlü baharatlık 600 lira fiyatı. Bunlar da bu şekilde 550 lira. Bakın. Gayet şık duruyor. Yeriniz varsa alın böyle şeyler. Yerimiz olsa keşke. Çok şey alsak. Her şeyi alsak, paramız da olsa dünyaları alsak, değil mi? Gerçekten. Ay bu ne alışverişi ya böyle. Ama konuşması bile güzel. <laughs> Gerçekten alışveriş yapmak çok güzel bir şey. 625 lira. Bu kırlent. Çok güzel ama üstü işlemeli. Bunlar baskı değil, işleme bu arada. Bakın bu hasır 400 lira. Ya arkadaşlar şu gördüğünüz 350 lira. Nasıl güzel.
Evet. Bu elma 600 lira arkadaşlar.
Ya ev ürünü çok almadım.
Evet, burada kırlent kılıfları var. Evet, fiyatları 100 liraymış bunların. Bakın ekoseli falan. Güzel güzel kırlent kılıfları var. Evet. Gayet güzeller. Bakın böyle kokular var arkadaşlar. Bambu çubuklu. 900 lira fiyatı. Sonra böyle oda kokuları var. Şu testermış. Hiç sıkmayayım. Evet. Bunların fiyatları ne kadar? Bunlarınki yazmıyor da şunlarınki yazıyor bakın. 100 lira bunlar. Böyle olanlar 100 lira. Bunlar da tester. Evet. Burası böyle koku arkadaşlar. Şunlar 200 lira mesela. Ay, güzel kokuyormuş. Şu aynı var ya, deterjan gibi. Evet, çok güzel kokuyor. Tam böyle var ya, hani Ariel deterjanlar var ya. Böyle asarken mis gibi kokuyor. Gerçekten ondan kokuyor. 250 lira bunun fiyatı. Böyle değil. Ay gerçekten öyle arkadaşlar. Ay bu ne güzel bir koku. Ay bu da öyle. Ama şu kesinlikle bu çok güzel kokuyor. Evet. Çok güzel kokuyor. Neyse. Kokuyorsa kokuyor. Evet. Bu bardakların adet fiyatı 150 lira. Sonra bunlar arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Bu sürahiler 100 liraymış arkadaşlar. Bunlar 150 liraymış. Evet. Yerlerine koyalım. Bunları çektik böyle değil mi? Aynen. Evet. Doğru çektik. Evet. Elektroniklerden de birkaç bir şey çekelim arkadaşlar. Bakın bu tost makinesi mesela 1700 lira. Bu waffle makinesi 2100 lira arkadaşlar. Şu plakaları çıkartılıp yıkanabiliyor. Sonra bu blender 2000 lira arkadaşlar. Şu rondo 1000 lira. Şu kişisel blender 1500 lira. Bu ne?
Bunu da hem çırpıp hem içiyor muyuz? Şunların parçaları galiba. Evet. Aynen. Bunlar böyle birlikte. Yani bu da bunun bakın. Bu da bunun çocuğu. Evet. Öyleler. Şu mikserler arkadaşlar 1300 lira. Evet. Bunlar da böyle. Bakın ekmek kızartma makinesi de var. Bu da 1300 lira. Böyle ikili. Evet. Bu da stand mikser. 4500 lira bunun da fiyatı arkadaşlar. Bunlar indirimli fiyatlarımız. Bakın bu rengi de var. 4500 lira. Ay çok güzel kokuyordu az önceki oda kokusu. Bu çaycılar 2500 lira ve 2000 lira ve 2200 lira. Fiyatları böyle değişiyor. 1600 liraya da var arkadaşlar. Şu da 1600 lira. Güzelmiş. Kahve makineleri de 1000 lira ve 1200 lira. Bunların artık ne farkı olduğuna bir bakılır. Evet, 4 fincanlık. Neyse arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.